Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videonun girişinde birkaç gene bilgilendirmemiz var. Hatta bir tanesi çok güzel bir bilgilendirme. Eğer o videoyu çekme imkanımız olursa. Neyse, anlatacağım şimdi. Öncelikle bir önceki videoda biliyorsunuz Misali 2'den Mustafa adında bir adminle alakalı bir durum vardı. Kendisi bir adamı bir iki saat konuşturup it köpek çekmişti. Biz de bununla alakalı videoda konuşmuştuk. Videodan sonra kendisi bize ulaştı. Durumun öyle olmadığını söyledi. Bazı ses kayıtları gösterdi. Arkadaş da Discord'da bir kanala girip konuşmasındaki sebebin o kadar uzun saat uzman olduğunu söylediği için ona acıdığını, hani eğer öyle bir durum varsa, emin olurlarsa hani yardımcı olmaya çalışacaklarını adama bu tarz bir girişimde bulunduğunu söyledi. Fakat adamın aptal aptal şeyler anlatıp böyle salak salak en son böyle ütopik, yani şizofreni boyutunda şeyler adama konuştuğu için Mustafa da sen uzman falan değilsin deyince işte herhalde bir tartışma mı çıkıyor, neyse artık. Mustafa dediğimiz arkadaş da bu arkadaşı banlayıp banını hiçbir şekilde bir daha da geri açmıyor. Oyun içerisinde zaten birkaç kişi de sorun yaşamış. Onların SS'lerini gösterdiler. Şimdi bu konuyu bu şekilde geçtik. Geldik diğer konuya. Şimdi arkadaşlar bize bir arkadaşımız ulaştı. Kendisi Metin 2 TR tarafında yayıncılık da yapmış bir zamanlar. Şu anda hem PvP serverlarda hem Metin 2 TR'de de galiba oynuyormuş. Tam bilgim yok benim. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bu arkadaşın elinde olduğunu iddia ettiği ifşalar eğer elindeyse ve kanala gelip o röportajı yapmamıza olanak tanırsa şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki yer yerinden oynar amına koyayım. Bu kadar net söylüyorum. Ben bu kadar herhalde ifşayı elinde barındırdığı için Metin 2 TR tarafında GM ekibi olsaydım galiba büyük ihtimalle Allah'a dua etmeye başlardım şimdiden. İnşallah ayağa takılır düşer de 2-3 gün içerisinde hafızasını kaybeder, videoya gelemez ya da işte korkup da videoya gelmez diye. Onun haricinde arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Bu konuyla alakalı benim bir bilgim yok. Yani şöyle söyleyeyim. Knight Online'ın usko tarafı, yani orijinal hali TR tarafı gibi düşün Metin 2'nin. Entity Game dediğimiz bir firma var. Fakat bu Entity Game dediğimiz firmanın bir de Türkiye'de vergi ödediği Game Cafe Service adında bir şirketi bulunuyor. Yani Türkiye'de bu adamlar vergi ödüyor. Okey miyiz buraya kadar? Okeyiz. Ben Gameforce'la alakalı bir şey bulamadım. Çok detaylı da araştıramadım zaten de. Sizden ricam şu. Net bilgisi olan kişiler bana yazarsa çok mutlu olurum. Şimdi o arkadaş inşallah videoya gelir, yani ne diyelim. Ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar Knight tarafından server sahibi, Metin 2 tarafından server sahibi, sağdan soldan 3-5 tane adam, 2-3 tane mail üzerinden anonim kişiler. Yok biz senin adresini bulduk da işte biraz daha insanların tadını kaçırırsan ne olursa biz sana sıkacağız da onu yapacağız da. Yok işte kanalda herkese sallamaya başlamışsın da 3 telifle kanal kapatılıyor, bunu unutma da.
Ebe amın çocuğu. Bakın. Şimdi böyle tadım kaçmaya başladı. Bu anonim hesaplardan yazan kişilere zaten ben çok uyuz oluyorum. Ya anonimsin amına koyayım yani. Kendi adını falan kullanamıyorsun kral daha sen. Kendi yüzün yok, bir yerde bir şeyin yok. Hani böyle anonim olunca daha gizemli, korkutucu falan olacağını mı düşünüyorsun sen amına koyayım? Gelmiş bana tutmuş aptal aptal yok benim evimin adreslerini falan atıyor. Bana bak evinin adresini bulduk. Ya salak orospu çocuğu 20 liraya panelciler zaten bakıyor amına koyayım, buluyorlar. Sen ne amına koyayım buna şaşırdın ki bu kadar? Dangalak amına kodumun oğlu. Sen bana yazsaydın ben sana ev adresini atardım zaten. Oğlum bakın, havlayan köpek ısırmaz. Bu bir, tamam mı? İkincisi şu zamana kadar, tamam mı? Metin 2 tarafında yeniyiz şu anda. Metin 2 tarafı için demiyorum. Knight tarafında mesela birçok insanla alakalı video yaptık. Birçok farklı farklı kişilerin canını sıkacak videolar da yaptık biz. Ya bu amına kodumun fake telif atması bu kadar basit bir şey olsaydı. Hani madem bir telif 2-3 bin liraya atılıyormuş da 3 telifte kanal patlıyormuş yani. 9-10 bin lira tutuyor yani. Madem 9-10 bin lira tutuyor, 10 bin liranız mı yok kanka sizin? Niye bu zamana kadar kanalı patlatamadınız? Ya da kanalı patlatmanız çok sikimde olur mu? Mevzu burada kanal mı sanıyorsunuz? Burada mevzu benim amına koyayım. Ben burada var olduğum sürece sen bu kanalı patlatsan ne olacak oğlum? Bir tane daha kanal açılacak. Ya bu kanala zaten bir yarram yiyemezsiniz de. Hadi <laughs> oraları geçtim zaten, gülünçsünüz amına koyayım da. Neyse. Herkes şey amına koyayım ya. Polat Alemdarcılık oynuyor. Herkes şey ya böyle. O derin devlet amına koyayım. Püh. Aynen reis. Siz tehlikesiniz. Tehlikenin göbeğinden gelmişsiniz. Siz adam vurmak çok kolay sanıyorsunuz bu ülkede de öyle bir şey değil. Adam vurmak aslında kolay. Vurdurduğun kişiye bakmak zordur amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? O adam içeri girdiğinde ona bakmak zordur zaten. Tamam mı? Orada iflahın sikilir senin. Yani aptal bir Metin 2 server sahibinin parası yetmez oğlum böyle şeylere. Tamam. Bakın bu tarz sizi korkutan insanlar en fazla ne yapar biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Sizi bir yerde kıstırırlar. 5-10 kişi gelip döverler. Başka da bir yarrağımı yemezler. Tamam. Bilginiz olsun. Ha harici olarak bu arada çok canım sıkılırsa o server sahiplerinin bir bir isimleriyle giderim. Polise bir dilekçe veririm. Ayağım kayıp burnum düştüğü zaman amına koyayım böyle böyle diye. Ondan sonrasında artık dua edersiniz amına koyayım. Evde takılıp da kafasını bir yere çarpmasın diye. Neyse buralara geçtik. İt köpekle çok fazla muhatap olmaya gerek yok. Metin 2 server sahipleriyle görüştük şimdi arkadaşlar. Bir 10-11 kişiyle görüştük herhalde. Bunların içerisinde 3-4 tanesi 13-14 yıldır server açtığını iddia etti, söyledi. Farklı farklı. Ben hani çok fazla şimdi isimlerini de zaten bilmiyorum hangisi popüler hangisi değil ama görüştüğüm kişilerin zaten isimleri kesinlikle paylaşılmayacak. Bu arkadaşlarımızın bir derdi var amına koyayım. Şimdi ben size bu derdi anlatacağım. Peki biz bu derdi size niye anlatacağız? Şimdi siz mesela diyorsunuz ki bir A server açılıyor. Ya bu A server hiçbir yayıncıyı almamış. Bok gibi server herhalde diyorsunuz. Öyle bir şey yok amına koyayım.
Yani yayıncıların hepsini dolduran server kaliteli server olmuyor arkadaşlar. Öncelikle onu bir söyleyeyim size. Haricinde neden bu şekilde onu da söyleyeyim. Şimdi abi itemci tarafında biliyorsunuz siteye girmeye çalıştığınız zaman Semiallahu limen hamide, yani tövbe aşağı 35 dakika zaten reklamları geçmeyle uğraşıyorsunuz. Eğer ki reklamları geçebilecek beyne, zekaya ve kudrete sahipseniz siteye erişiyorsunuz. İşte siteye eriştikten sonra artık hayırlı olsun, siteye girdiniz. <laughs> Oğlum ben böyle bir site şekli görmedim. Eğer siz gerçekten insanların bana anlattığı, gösterdiği paraları kazanıyorsanız oğlum bu siteyi hiç mi biriniz demediniz? Bok gibi bu site. Biz bunun bir görselini bir değiştirek. Çok iğrenç bir site. Yani ben niye abi bir siteden alışveriş yapacağım mesela diyelim. Ben niye o siteye girmek için 28 tane reklam görüyorum ya? Lan reklam kapat kapat kapat. Mouse'un tıklama ömrü bitti amına koyayım ya. Çok ilginç. Şimdi arkadaşlar site tarafında bir ilgisizlik, kalitesiz bir hizmet var. Bu kalitesiz hizmet nedir? Burada evet belki şaşıracaksınız. Herhangi bir isim vermiyoruz bu arada. Ama ben size şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu videodan sonra bütün Metin 2 PvP server sahipleri amına koyayım oh be biri şunları anlattı demezse beni siksinler. Şimdi arkadaşlar siz diyelim ki itemci tarafında bir server açılışı yapacaksınız. Serverınızı listelettiniz. Ya zaten orası karman çorman hurra amına koyayım gelen geçen ne olursan ol gel Mevlana mantığıyla ilerlemiş biraz onlar. Yani her tarafında bir server var. Belki 500 tane server var listeli. Bunların hangisi yeni, hangisi 1.99, ne zaman açılıyor? Hani direkt ilk Metin 2 PvP kısmına girdiğiniz zaman hiçbir şey görmüyorsunuz. Şimdi bu kalitesizliği geçtim. Şimdi sen benim gözümde bu haksız rekabete yol açmaktır. Sen kurumsal bir firmaysan bence haksız rekabete yol açtığın için seni dava etseler ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kazanırlar. Yemin ederim kazanırlar. Ama kazanamazlar, sebebini de söyleyeyim. Çünkü hepsi korsan bir oyun olduğu için. Bence sende de bunun rahatlığı var. Mesela senin yaptığına benzer bir şey Trendyol yapsaydı var ya, yemin ederim götten sert sert pompalarlardı. Bak bu kadar net söylüyorum. Neyse hadi buraları da geçtik abi. Şimdi siteye girdiğiniz zaman siz diyelim ki A server'sınız, tamam mı? Belirli de bir bütçeniz var. Bu bütçeniz doğrultusunda siz server'ınızı listelettikten sonra haliyle diyorsunuz ki hani sen benim app'ini mi satıyorsun ya amına koyayım, hani sözde beni listeledin ya. Ben senin sitende reklam vermek istiyorum. Abi itemci de 2026'nın başına kadar bütün reklam alanlarını satın alıyor birileri. Yani 2025 yılının içerisindeki reklam banner yerleri satışa çıktıktan söylenene göre 20-30 dakika içerisinde hepsi satılmış. Allah'ın işine bak, nereden baksan bir 8-10 milyon 15 milyon para belki. Abi birincisi sizin bu kadar oyuncular üzerinde bir etkiniz var mı reklam açısından? Ben çok enteresan buluyorum. Hiç ihtimal vermiyorum ama neyse. Şimdi abi Sen adamı listeledin. Adamı listeledikten sonra senin listelediğin sitende reklam yapmasına müsamaha göstermiyorsun ve devreye ne hikmetse kara borsacılar giriyor. 35 bin olan reklam alanına ben burayı zaten kiralamıştım, 70 bine vereyim sana istiyorsan o hafta. Baba bu nasıl bir ortam oğlum? Siz nasıl bir kıskacı aldınız server sahiplerini? Güzel vidanjörü takmışsınız hepsinin göte. Çok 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 kan çekiyorsunuz, ben size söyleyeyim yani. Abi bu var ya bak bu tecavüze, bu fuhuşa girer direkt yani, öyle net söyleyeyim size. Bir de server sahiplerinin rızası olmadan yani tecavüz de olabilir, tam bilmiyorum. Neyse abi. Şimdi diyeceksiniz ki ya Ahmet bunları bize niye anlatıyorsun? Biz server sahiplerini sevmiyoruz lan. Zaten bunları yaşayan adamları severseniz amına koyayım. Şimdi daha sonrasında bu adamlar da hepinizin nefret ettiği bu yayıncılar var ya arkadaşlar. Ya bu yayıncılara niye bu kadar reklama gidiyor insanlar? Kardeşim oraya reklam veremiyorlar çünkü. Elinde bir tek SMS reklamı kalıyor. SMS reklamıyla nasıl server açacaksın? Bir anlatsanıza bana oyuncu olarak mesela. Kaç kişiyi toplayabilirsin? Adam da ne yapıyor? Sike sike yayıncılara gidiyor. Ha, bunu bilen yayıncılar da selamın aleyküm. Göt tıraşlanmış bir adam geldi önümüze deyip şırrakta şırrak, şırrakta şırrak yapıştırıyor. 50'ler, 100'ler, 200 binler, 300 binler o havada uçuşuyor. İnşallah bu arada onların vergisini veriyorsunuzdur. Onunla alakalı da çok enteresan şeyler yapacağım ileride. Emin olabilirsiniz yani. Çünkü ben şöyle bir düz mantık, server sahiplerinin büyük yayıncılara verdiği paraları öğrendiğimde büyük ihtimalle ben en baba yayıncıyım diyen ilk 5'teki adamların herhalde devletin sağladığı imkanlar doğrultusundaki %15'lik vergi diliminden herhalde bir aylık 1 milyon vergi ödüyorsunuz siz ya. Ya da böyle bir 600-700 bin lira vergi ödüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neyse buraları da geçtik. Daha sonrasında bu adamlar server sahipleri yayıncıların kucağına düşüyor. Yayıncılarda da şöyle bir sıkıntı başlıyor. Parası olan büyük server sahipleri de tabii ki adama diyorlar ki al amına koyayım bir aylık paran, bir ay boyunca benim serverımı tanıtacaksın. Bir ay boyunca o adamın serverını tanıtıp başka serverlardan reklam almayan adamlar yüzünden bu sefer daha düşük bütçede kalan, belki de çok düzgün iş yapmayı düşünen insanlar şimdi yayıncı elendi. İtemci zaten hak getire amına koyayım. SMS kaldı elinde. Ne yapıyor bu adam? Gidiyor sike sike loncaların götünü alıyor. O loncaya bir şey diyor, bu loncaya bir şey diyor. Gelin ben sizi oyuna sokayım işte, yeter ki işte şununuzu veririm, bununuzu veririm, paranızı veririm. Sebep? Loncalar beraberinde adam getirecek ve server'ı boş gözükmeyecek adamın. Tek amacı bu. Oğlum ben server sahiplerine acıyacağımı düşünmezdim bu arada. <laughs> Yani ben bunları anlatırken yemin ederim server sahiplerine acıyacağımı hiç düşünmezdim. Şimdi buraları da geçtik abi. Ben sadece videonun kapanışını yaparken tek bir şey sormak istiyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyen herkes benim bu sorumu gerçekten şöyle bir iki dakika gözünüzü kapatıp düşünün. Oyunculardan bahsediyorum.
Şimdi abi burada bir sazan sarmalı var, tamam mı? Bu Metin 2 PvP kısmında bir sazan sarmalı var. Bu sazan sarmalında parasını alıp giden loncalar parasını alıyor. Para kazanıyor. Lonca parasını kazanıyor. Server sahibi parasını kazanıyor. Hangi farmer'a sorsak ben o server'a girdim, farm attım, 200'ümü 500 yaptım, 500'ümü 1500 yaptım diyor. Farmerlar para kazanıyor. Oğlum itemci sitesi de para kazanıyor. Babacım bu sarmalda bu çark dönüyor ama bu çarkta bir dişli eksik amına koyayım. O da şu. Oğlum kim para kaybediyor? Madem herkes parasını kazanıyor, bu sistemde parasını kaybeden kim? Ya da bu sisteme hiçbir şekilde parasının değeri olmadığı için bu kadar büyük paraları sokan kişiler kim? Nasıl yapabiliyorsunuz mesela bunu? Abicim kaç gündür, haftalardır sürekli farklı farklı şeyler geliyor önümüze. Amına koyayım, ona soruyoruz, ben kazandım buradan. Buna soruyorum, ben kazandım buradan. Şuna soruyorum, ben kazandım buradan. Server sahibine soruyorum, ben kazandım diyor. İtemciye bakıyoruz, 15 milyonluk reklam alanı 2026'ya kadar 30 dakikada satılmış bir anda. Baba kim para kaybediyor burada? Burada fazladan giren bu para nereden giriyor oğlum? Bir yanlış var burada. Burada yanlış matematik var beyler. Ben size söyleyeyim. Ama ben bu konuyu daha derinlemesine araştıracağım. Buna emin olabilirsiniz yani. Yani gerçekten şunu çok merak ediyorum ve tekrar sorumu toparlayarak soruyorum ve cevap vermenizi bekliyorum. Lonca giriyor server'a, parasını kazanıyor. Farm atan adam farm atıp parasını kazanıyor. Server sahibi server açıp item satıp app satıp parasını kazanıyor. İtemci dediğimiz arkadaşlar listelemelerden gelen komisyon ve reklam alanından parasını kazanıyor. Yayıncılar deseniz zaten yayıncılar da yayın yaptığı için parasını kazanıyor. Oğlum bu sofrada, bu ortamda kim sikiliyor? Kim sikiliyor? Bunun cevabını çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok aşırı derecede teşekkür ederim hepinize şimdiden. Fakat bir de şunu yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu benim için çok önemli bu arada, altını çiziyorum. Gameforce'un vergi ödediğine emin olan ya da veyahut da Türkiye'de vergi ödediği şirketin ismini bilen varsa bana yazsın yorumlarda. Şimdilik bu videoda bu kadarlık olsun. Şu ana kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.